Halk arasında genelde Beyaz olarak bilinen Beyazıt Öztürk 12 Mart 1969 tarihinde Bolu'da doğdu. Ailesinin ikinci erkek çocuğu olan Öztürk baba tarafından Artvinli, anne tarafındansa Bursalıdır. Babasının mesleğinin polis olmasından mütevellit çocuk yaşlarından beri sürekli farklı illerde, farklı bölgelerde yaşamıştır. Ortaokula kadar farklı farklı bölgelerde yaşadığı için farklı okullarda eğitim alan Beyazıt Öztürk lise eğitimini ise Bursa Gemlik Lisesi'nde tamamlamıştır. Üniversite çağına geldiğinde iki aşamalı olan üniversite sınavının ilk aşamasını geçmiş ancak ikinci aşamasında başarılı olamamıştır. Buna rağmen şansını bir dahaki seneye bırakmak istemeyince kendi resim yeteneğini değerlendirmek adına Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Heykel bölümünü kazanmıştır. Üniversitede eğitim almaya başladığı çağlarda bir yandan da lisanslı basketbolcu olduğu için bir yandan da basketbol oynamaya ve diğer uğraşlarına yönelmeye devam eden Beyazıt Öztürk, radyo programcılığı işine merak sardığı için bununla da ilgilenmeye başlamış. Üniversitede ev arkadaşlığı yaptığı yakın arkadaşlarıyla birlikte Eskişehir'de radyo yayınları yapmaya başlamış. Ancak kendisi R harfini söyleyemediği için başka kanallara yaptığı radyo spikerliği başvuruları reddedilmiştir. Kendisinden sadece radyo programcılığı sektöründe program hazırlaması istenmiştir. Durum böyle olsa da Beyazıt Öztürk bu idealinden vazgeçmemiş ve kendi arkadaş grubuyla program yapmaya devam etmiştir. Kurdukları Genç Radyo isimli kanalda program sunmaya başlamış ve devam eden süreçte farklı bir sektöre de giriş yaparak siyasi içeriğe sahip olan Gına dergisini çıkartmışlardır. Kendisine ilk kez Beyaz denmesi de bu dergide çizdiği karikatürlerin çizeri olarak kendisine Beyaz demesiyle birlikte ortaya çıkmıştır. Eskişehir'de geçirdiği eğitim dönemi boyunca oldukça renkli ve farklı uğraşlarla dolu bir hayat geçiren Beyazıt Öztürk'ün iki ayrı seramik sergisi, iki ayrı heykel sergisi ve bir tane de karma seramik sergisi açılmıştır. Kendisinin yaptığı radyo programlarıyla ufak ufak ismini duyurmaya başlamasıyla birlikte Beyaz'a ilk olarak Radyo Klas'tan teklif gelmiş ve İstanbul'a dönmüştür. Profesyonel olarak ilk kez bu radyoda yayıncılık yapmaya başlamış ve kendisine yavaş yavaş bir dinleyici kitlesi edinmiştir. Buradan sonra 1995 yılında Number One TV kurulmuş ve burada daha da çok tanınmaya başlamıştır. Çünkü stüdyo içerisinde webcam yardımıyla yaptığı yayınlara devam etmiştir. Burada da Beyaz ismini kullanan Beyazıt Öztürk kendisini alenen göstermeden sadece bir gölge olarak izleyicisine seslenmiş ve bu esrarengizlik izleyici kitlesini her geçen gün arttırmıştır. Ancak Beyazıt Öztürk'ün Türkiye çapında bilinen bir isim olması Kanal 6'da yayınına başladığı Beyaz Şov sayesinde olmuştur. Program yayına girdiği gün ilk konuklar Yılmaz Erdoğan ve Hande Ataizi olmuştur. Komedi türünde bir talk show olduğu için kısa sürede büyük ilgi toplamış ve izlenme sayısı giderek artmıştır. 1996 yılında Kanal D'de yayınlanmaya başladı. 1996 yılında Kanal D'de yayınlanmaya devam eden program sonrasında 2000-2002 yıllarında Star TV'ye geçmiş ancak 2003 yılında tekrardan Kanal D'ye dönerek günümüze kadar aynı kanalda yayınlanmaya devam etmiştir. Bu program devam ederken arada birkaç başka programı da devam ettiren Beyaz bu süreçlerde dahi radyo programcılığından vazgeçmek istememiş ve Radyo D ve Best FM için de çeşitli radyo programları sunmaya devam etmiştir. Hem televizyon programcılığıyla hem de radyo programcılığıyla uğraşan Beyaz'ın piyasayla iyice haşır neşir olmasının ardından sinema sektörüne de atılım yapmış ve ilk kez 1997 yılında Nihavent Mucize isimli sinema filminde rol almıştır. Sonrasında 2005 yılında öncelikle O Şimdi Mahkum isimli filmde, ardından da Haluk Bilginer'le başrolleri paylaştıkları Karagöz'le Hacivat isimli filmde oynamışlardır. Bu filmdeki oyunculuğu sayesinde de Sadri Alışık Sinema Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü almaya hak kazanmıştır. Beyazıt Öztürk gayet beğenilen ve sevilen bir erkek prototipine sahip olsa da kendisi hala kendisine uygun bir eş adayı bulamamış ve henüz evlenmemiştir.